Solda İsa. Solda solda.
Tamam, bu büyük o zaman. Büyük abi.
Tam sola gidiyor.
Şu anda iyi solladı İsa abi, oltaların üstüne geçti. Bekle, gel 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 gel. Aydın abi gel, atlat. Atlat gel.
Solda solda.
İsa abi şu, ta şurada. <laughs> Gel Aydın abi. Gel gel. Ta benim oltaların üstüne geldi, gel.
Geldi önüne. Üstüne ya da üstüne ya da.
Takmadı daha.
Alttan alttan. Geç üstte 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 çık.
Üst mü alt mı?
Gördün mü?
Büyük abi.
Alttan alttan. Al onu.
Yavaş yavaş bu büyük abi.
Yavaş, sakin ol.
Tarafa getiriyor.
Getiriyor getiriyor.
Bulansın bulansın.
Al onu.
Dur. Dur dur. Aydın abi bekle. Çekme. Bekle, sağa çok.
Öte dolayacak ama.
Öte... <laughs> İkisini birden yakalayaydık. <laughs> Ulan ne kolay vurdun balığı var ya.
Vallahi baba ya. Enine vermiş lan bu da. iki üç kilosu var ya. Var var.
Aa, kambur sazan güzel.
Kambur sazan ya.
Güzel.
Çek beni alayım mı?
iki üç kilosu var baba. Yine oltamıza vurdu. Arkadaşlar yer neresi? Karaman Ayrancı Barajı'ndayız bu haftada. Aydın kardeşimizle beraber, Murat kardeşimizle beraber bir hafta sonu av yapalım dedik. Karaman Ayrancı'nın tadını çıkarıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Bir dahaki çekimlerde görüşmek üzere.